Evet, dikkat oyunu oynuyoruz. Hangi rengi söylüyorsam diğer ellerinizle o rengin dışındakilerine basıyorsunuz. Sarı diyorsam mavi ile kırmızıya basıyorsunuz. Evet. Haydi başladık. Kırmızı. Yandın. Mavi. Kırmızı. Sarı. Kırmızı. Mavi. Yandın Leyla. Kırmızı. Mavi. Sarı. Sarı. Hızlı. Kırmızı. Mavi. Kırmızı. Sarı. Kırmızı. Mavi. Mavi. Sarı. Sarı. Mavi. Kırmızı. Mavi. Zeynep elendin. Mavi. Sarı. Mavi. Kırmızı. Geçtin Minasu, geçtin Hakan. Devam. Kırmızı. Sarı. Mavi. Yandın. Mavi. Sarı. Kırmızı. Mavi. Sarı. Sarı. Mavi. Kırmızı. Yandın Selahattin. Çabuk.
Finallere ulaşıyor.
Sarı. Kırmızı. Mavi. Mavi. Sarı. Kırmızı. Mavi. Sarı. Kırmızı. Mavi. Sarı. Yandın mı Asaf? Evet, sıradaki. Kırmızı. Sarı. Mavi. Sarı. Mavi. Yandım Medine. Mavi. Sarı. Kırmızı. Mavi. Kırmızı. Sarı. Mavi. Sarı. Mavi. Sarı.
Kırmızı. Mavi. Mavi. Yandın. Sarı. Güle güle. Mavi. Sarı. Kırmızı. Mavi. Mavi. Kırmızı. Sarı. Yandın Çınar. Mavi. Sarı. Sarı. Kırmızı. Mavi. Sarı. Mavi. Sarı. Yandın Kürşat. Mavi. Kırmızı. Sarı. Kırmızı. Kırmızı. Sude yandın. Mavi. Sarı. Kırmızı. Mavi. Kırmızı. Sarı. Mavi. Sarı. Mavi. Kırmızı. Kırmızı. Mavi. Sarı. Mavi. Kırmızı. Yandın.
Golem basmıştı zaten.
Mavi. Kırmızı. Sarı. Mustafa yandın. Sıradakilerle devam ediyoruz üçünüzle. Mavi. Kırmızı. Kırmızı. Sarı. Mavi. Yandın. İki kişi kaldık. Sarı. Mavi. Yandın. Evet. Nevra kazandı. Alkış.